Mr. Melih'e de teşekkür ediyoruz ve konuğumuza dönüyoruz. Beklettik sizi ama siz de bayağı eğlendiniz biz dinlerken.
Yok, estağfurullah. Evet, evet. Özellikle havaya çok dikkat ettim. Hafta sonu biz de İstanbul'da fuar yapıyoruz ve güzel bir hava diliyoruz biz de fuar esnasında.
Evet. Hı hı. Hemen izleyicilerimize hatırlatalım. Yanımdaki beyefendi efendim, kendisi Deniz Akar. Sabah bu saatte sağ olsunlar, kırmadılar, geldiler. IEFT Yurtdışı Eğitim Fuarları Genel Koordinatörü. Şimdi önce şundan başlayalım, izleyicilerimize aktaralım.
Evet.
IEFT nedir? Nasıl?
IEFT açılım aslında İngilizce bir açılım.
Evet.
International Education Fairs of Turkey. Türkiye'deki yurtdışı eğitim fuarları anlamına geliyor. Ve 2002 yılından beri biz senede iki defa yurt dışından üniversite ve kolejlerin katılımıyla Nisan ve Ekim aylarında bir yurt dışı eğitim fuarı düzenliyoruz.
Hı hı.
Bu yıl 17.sini yapıyoruz. 17.sini geçen pazartesi günü Ankara'da başlattık. Ankara'nın arkasından Adana, İzmir, bu hafta sonu İstanbul, Eskişehir, Konya ve Kıbrıs olarak devam edeceğiz.
Peki nasıl yararlanılıyor? Öğrenciler ya da gelen okullar nasıl yararlanıyorlar bu fuardan? Kazanımları ne oluyor yani?
Evet, fuarın temel amacı şu, Türk gençleri artık daha fazla yurt dışına ilgi gösteriyorlar. Son 5-10 yıldır yılda 40-50 bin civarında gencimiz yurt dışında eğitim amaçlı çıkıyor.
Evet.
Başta İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri, arkasından İngiltere, Kanada, Avustralya, öncelikle İngilizce konuşulan ülkeler, daha sonra da Avrupa'daki ülkeleri tercih ediyor.
Hı hı.
Bizim buradaki fuardaki temel amacımız yurt dışındaki üniversite ve kolejlerin temsilcilerinin doğrudan burada öğrencilerle veya velilerle buluşması ve öğrencilere akademik olarak değerlendirip kabullerini sağlamak üniversitelere.
Hı hı. Peki mesela şimdi yurt dışında eğitim deyince hep aklımıza büyük paralar <laughs> geliyor tabii ki.
Evet, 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 evet.
Çok başarılı öğrenciler var, onlara burs sağlayan çeşitli eğitim kurumları da var elbette ki.
Hı hı, hı.
Ama hani bu programların maliyeti nedir gerçekten? Böyle çok basit bir dille anlatırsanız çok seviniriz.
Evet, şimdi şöyle söyleyeyim, yani bundan bir 15-20 yıl öncesinde gerçekten yurt dışı eğitim denilince büyük paraların söz konusu olduğu veya ancak devlet burslarıyla veya bir kurumdan alınan burslarla gidilebileceği düşünülen bir eğitim programı olarak düşünülüyordu.
Evet.
Fakat dünyadaki değişim, özellikle teknolojideki değişim, iletişim kanallarının açılması Artık yurt dışını çok ulaşılamayacak bir durumdan çıkardı.
Hatta mesela bazen bizim baktığımız, araştırdığımız bazen Türkiye'deki okullardan daha uygun fiyatlı okullar olabiliyor yurt dışında, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle evet. Zaten şöyle bir şey var. İngilizce konuşulan Anglo-Sakson ülkeler dediğimiz ülkelerde eğitim paralı yabancı öğrenci için.
Hı hı. Hı hı.
Örneğin Amerika'da devlet üniversitelerinde 5000 dolardan başlayıp evet yıllık Harvard Üniversitesi'nde 35-40 bin dolarlara kadar çıkabiliyor.
Yıllık.
İngiltere'de yine 15 bin dolarlardan başlayıp 30 bin dolarlara kadar değişen üniversiteler var. Fakat Avrupa'da eğitim parasız ya da çok küçük harçlarla eğitim yapılabiliyor.
Hı.
Örneğin İsveç'te üniversite için yıllık öğrenci 300 euro, 400 euro harç ödüyor. Almanya'da 800 euro. Geçmişte daha çok Türkiye'ye Anglo-Sakson ülkelerden, İngilizce konuşulan ülkelerden üniversiteler ve kolejler ilgi gösterirken son 5 yıldır Avrupa ülkelerinden çok ciddi üniversitelerden katılım var.
Evet.
Bunun nedeni, yani çoğu hem öğrenci, veli bize soruyor neden? Çünkü para almayan, parasız eğitim veren bu üniversiteler neden bu fuarlara geliyor?
Hı hı.
Tabii onlar da genç nüfusun azalması Avrupa'da üniversitelerdeki kontenjanları boş bırakmaya başladı. Ve gerçekten başarılı öğrencileri almaya çalışıyorlar.
Alıyorlar. Peki mesela bu şimdi ülkede bütün dünyada olan, Türkiye'yi de etkileyen bu son ekonomik krizden sonra yurt dışı eğitime talep azaldı mı ve mesela siz bu fuarlarınızda burs imkanı da sunuyor musunuz?
Hı hı.
Bu iki sorunun da cevabını alalım sizden.
Evet, talepte ben çok ciddi bir azalma görmedim. Tam tersi, zaten dünyada da bu genelde kabul görmüş bir tez. Ekonomik krizlerin güçlü olduğu dönemlerde
Hı hı.
eğitime yatırım artar.
Hı.
Çünkü insanlar iş, özellikle üniversite mezunları, yeni mezunlar iş bulmada zorlanacakları veya iş istedikleri iş olmayacağı için bari bu dönemde dil öğrenerek, yüksek lisans yaparak veya başka bir mesleki birikimlerini arttırarak değerlendirmek ister.
Yurt dışında. Evet. Yurt dışında.
Evet.
Peki burs imkanı oluyor mu fuarlarda?
Burs olanakları tabii ki şu anda 170 civarında üniversite ve kolej katılacak bizim fuarlarımıza. Ve direkt üniversitelerin, kolejlerin bursları olabileceği gibi aynı zamanda British Council, Fulbright, DAAD Almanya veya Campus France Fransa resmi eğitim kurumları da fuarda olacak ve onlardan da öğrencilerimiz yararlanabilecekler.
Hı hı. Öyle alacaklar.
Evet.
Sayın Deniz Akar, çok teşekkürler katıldığınız için. Biliyorum çok yoğun programımız.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi yine uçacaksınız siz.
Evet, evet, şu anda İzmir'e gidiyoruz.
<laughs> Pekala, kolaylıklar diliyoruz. Çok sağ olun katıldığınız için.
Çok teşekkürler. Sağ olun.